Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Ocak ayının 16'sı ile 31'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir bakalım bu süreçte ne gelişmeler oluyor. Aşkta, işte, sağlıkta diyorum Oğlak Burçları. Dilim çok dolanıyor arkadaşlar. Çok mu nazar var? Çok mu ağırlık var üzerinizde? Hani böyle kelimelerde çok zorlanıyorum çıkarken. Söyleyemiyorum. Sevineceğinizi görüyorum. Bakın artık an diyor meselesi diyor. Bakın yani ne konuda sevineceksiniz? Ne bekliyorsunuz? Birinin gelmesini mi istiyorsunuz? Bir haber mi bekliyorsunuz? Güzel durumlar yaşayacaksınız bu süreçte. Sevdiğiniz insanla alakalı sanki çoğunuzun bekleme enerjisi olduğunu, bu insanla alakalı gerçekten artık ben yapacağımı yaptım, gelsin artık diyorsunuz. Yani bu süreç çok uzamış sizin için. Görüyorum evet arkadaşlar, bireysel bakımlardan da biliyorum çoğunuzun uzun süreden beri beklediğini. Yani bu adımın artık olması gerektiğini ben görüyorum. Bu kişi çok istiyor ama bir karşılaşma mı olacak artık nedir? Bir yüz yüze görüşme mi bir anda olacak? Yani sizi şaşırtabilir. Etrafınızda dolanıyor gibi. Hani artık sanki olması gerekiyor. Yani neden geciktiğini burada ben de anlamış değilim. Ama şaşıracaksınız. Yani bir anda gelişme diyor bakın. Ben sizin işle alakalı çok güzel bir dönemde olduğunuzu, bir para elinize geçeceğini, sanki bazılarınızın yeni bir işe imza atacağını, yani bir bağlantılı bir iş olabilir ya da yeni bir işe girişebilirsiniz. Ek bir iş olabilir. Yani bir değişim olacakmış sizin hayatınızda. İşle alakalı özellikle kendi işinizse daha çok böyle bir yerlere git gel yapabilirsiniz. Mesafeli bir yolunuz çıkıyor. Yurt dışı bağlantınız varsa gidebilirsiniz. Hani seyahat de düşünceleriniz varsa düşünce olarak böyle güzel bir şeyler hissediyorum arkadaşlar. Yolculuk, planlarınız neyse bunları bu süreçlerde yapabilirsiniz. Hastaneye git gel yapanlar var ama bu durum kendinizle alakalı bir değişim. Ne değiştirmek istiyorsunuz? Yani bir cerrahi bir işleminiz mi var?
Yenilenmek isteyenleriniz var. Bakın bu enerjiyi hissediyorum. Bu bir estetik olabilir. Bu bir sağlık probleminden dolayı başka bir şey yaptırmak istiyor olabilirsiniz. Bunlar gündemde olacakmış bu dönemde. Ve bir yere gideceksiniz dedim ama arkadaşlar burada da bir miraslık konular var. Bazılarınız sanki miraslık durumdan dolayı bir şey halletmek adına, bu işi çözmek adına da bir yolculuk yapabilirsiniz. Evet, sanki yol mesafesi var. Sanki burada bu satılması ya da paylaşılması gereken neyse. Evet, komşunuzda mı ya da ev sahibiniz mi, bu kiracınız mı? Yani sıkıntılar var. Kiminizin anlaşamadığını ya da değişim, taşınma isteğiniz olduğunu görüyorum. Sıkıntı yaşayanlarınız var. Yani bu saydıklarımdan. Para konusunda ya da arkadaşlar bilemiyorum nedir? Kiracıysanız çıkmanız mı istendi ya da ev sahibiyseniz birisini mi çıkartmak istiyorsunuz? Bir problemler yaşadığınızı görüyorum. Çok net çıkmış çünkü. Bunları da duyabilirsiniz çevrenizle alakalı ya da yakınlarınızla alakalı. Eğer sizin değilse bu konu. Evet, biraz çevre etkileri diyor bakım. Bir kişiyle bu anlaştığınız birisi, erkek mi bayan mı bilemem, bir arkadaşınızla kafa dengi olduğunuz birisiyle dertleşeceksiniz. Bazı sorunlarınızı, sıkıntılarınızı. Bu süreçte bu çok iyi gelecek size. Bir de para desteği göreceksiniz bu insandan. Zorlandığınız konularda ya da ara ara yardım ediyor bu insan. Dua alan birisisiniz ve duayı da çok sık etmenizi tavsiye ederim. Şu sıralar duyuluyorsunuz. Ne konuda dua ederseniz. İstekleriniz çok güzel, yolu açık arkadaşlar. Duyulacak yani. Göz, nazar çok var. Yani üzerinizde sizin ağırlık olabilir. Buna takılmayın. Okumalarınızı yapın. Nazar dualarını. Şu sıralar gerçekten etki altındasınız. Çevreden konuşulursunuz. Kolunuz komşunuz konuşur. Arkadaşlarınız konuşur. Hani bunun ağırlığını hissedersiniz siz gün içerisinde. Evet, kendi halinde gözüküyorsunuz çalışmayanlar için. Böyle ev içinde kısa kısa yollarınız var. Hani çok böyle sosyal görünmediniz şu sıralar. Ama çalışanlar için yoğun bir dönem. İşiniz gücünüz yoğunlaşacak. Daha böyle hareketli olacaksınız ya da yetiştirmeniz gereken işleriniz olacak.
Kendi işinizle alakalıysa arkadaşlar, bir niyet varsa burada yapmak istediğiniz, burada bunu değerlendireceksiniz. Bu sıra hızlı bir gelişmeler olacak işinizde, özellikle kendi işinizde. Yeni bir işe anlaşma yapabilirsiniz. Bir yeri daha bağlayabilirsiniz ya da bilmiyorum, yeni seçenekler, yeni durumlar karşınıza çıkabilir, fırsatlar. Evet, çok verimli bir dönem. Yani eğer ki iş beklentiniz varsa da bir yerden haber bekliyorsanız ya da çalışmak istiyorsanız, boştaysanız haberleriniz gelebilir. Öncesinde bıraktığınız bir haber varsa gelebilir bunlar. Kafanız karışık ama kendinizi bazı konularda da huzurlu hissediyorsunuz. Artık ben yapacağım, yaptım, beklemedeyim diyorsunuz. Yani ne konuda bekleyiş yapıyorsanız bakın. Emek, mücadele verdim ben, artık bekliyorum diyorsunuz. Yani daha bundan sonra yapabileceğim bir şey yok diyorsunuz. Belki duayla bekliyorsunuz. Belki bir şeyler yapıyorsunuz. Meditasyon, olumlama. Bakın bunlardan bir zarar gelmez arkadaşlar. Fayda gelir. Meditasyon, olumlama. Belki bilinçaltınızı temizlemek istiyorsunuz. Belki işinizin rızkını arttırmak istiyorsunuz. Bunlarla alakalı araştırmanızı yapın. Enerji çalışmalarından zarar gelmez, fayda gelir arkadaşlar düzenli yaparsanız. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Artık sıkıntılar yaşanmış arkadaşlar. Daha büyük bir şeyler olacağını hissetmiyorum, görmüyorum. Yani sevdiğinizle barışma imkanınız var. Durumunuz hani yakınlaşmış sanki. Bekleme yapmışsınız artık. Sonuçlar diyor bakın, sonuç alacaksınız. Daha ne kadar beklerim diyorsanız bazılarınızın an meselesi, her an her şey olabilir bence. Evet canlarım. Güzel. Küslükler de böyle. Zaten bu insan görüştüğünde de bunu anlayacaksınız ne demek istediğimi. Fakat beraberliği devam edenler içinse güzel. Soğukluk varsa gidecek. Evliyseniz eşinizle bir sıkıntınız varsa bu da çözülecek. Yol ayrımında olanlar içinse barışma ihtimali, bu insan ayrılmak istemiyor gibi. Bu mahkemelik bir durumsa, hani ta oraya kadar geldiyseniz ya da daha mahkememiz açılmadı ama ayrılma aşamasındayım diyorsanız bir şans isteyebilir. Bir şeyleri fark etmiş olarak gözüküyor. Çünkü burada bir ışık çıktı, aydınlanma diyor bakın. Tabii siz isterseniz olur bu barışma, istemezseniz de olmaz. Güçlüsünüz arkadaşlar. Ben artık güçlüyüm diyorsun. Yani ben yaşanılacakları yaşadım diyorsunuz. Ama çocuklarınızla alakalı biraz sabrınız zorlanabilir. İnişli çıkışlı çocuklarınızla alakalı bir sıkıntılarınız olabilir. Evliyseniz, çocuğunuz varsa yani.
Evet. Biten bir şeylerin gündeme gelme ihtimali diyor. Yani çok eskiye dayanan durumlarınız varsa, bitmeyen neyiniz var ya da biten neyiniz var? Bir şeyler kafanızda çok dolaşıyor arkadaşlar. Burası biraz karışık çıktı. Bir para mevzunuz var, bunu çözeceksiniz. Ödeme gibi bir yerden alacak da olabilir. Bir de kaybınız mı oldu? Arayıp da bulamadığınız. Bunu bulacaksınız. Hane içinde gözüküyor. Bunu bulacaksınız. Unuttuğunuz bir şey, koyduğunuz bir şey ya da nereye koyduğunuzu bilemiyorsunuz. Kafanız karışık gibi ama bulacaksınız. Evet canlarım benim. Bir yerin satışıyla alakalı haber bekliyorsunuz. Bu haberiniz yavaş ilerliyor. Biraz hemen gelmeyebilir ama burası satılacak ve bu durum sizi rahatlatacak. Telefonla alacağınız bir haberle bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme çok önemliymiş sizin için. Bekliyorsunuz yani bu görüşmenin olmasını. Bu bir iş başvurusu olabilir. Başka bir şey de olabilir. Bekliyorsunuz. Ve lafı sözü geçen bir insandan destek göreceksiniz. Sizi yönlendirecek. Yani sizin demek ki bir sıkıntınız var. Ya bir devlet kapısında bir işiniz var. Ya bir bankada bir işiniz var. Bu insan sizi yönlendirecek gibi böyle düşünün. Bu gibi konularda. Ve okul, okuyanlar için güzel bir dönem. Odaklanın arkadaşlar. Hiçbir şeyi hafife almayın, sıkı tutun. Başaracaksınız. Yoksa öte türlü rahat olursanız zorluk çekebilirsiniz ya da istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Yeter ki isteyin, odaklanın. Burada okuyanlar için güzel bir dönem. Eğer yaparsanız, isterseniz gerçekten başaracaksınız. Evet, aklınızda birisi var ama okulla alakalı konularda biraz böyle arkadaş ortamlarına dikkat, tartışma, aranızda yanlış anlamalar olabilir. Biraz bunlar da gözüktü. Ama baş ağrınız çok sık gibi. Şu sıra başınız çok sık ağrıyabilir nazardan ya da ağırlıktan, bilemiyorum arkadaşlar. Çok stres yaptığınızda başınız çok sık ağrıyabilir. Düşüncelerinizi biraz rahat bırakın, akışta kalın. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkür butonuna basarak bana destek olursanız da sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.